Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi yedinci sınıf ikinci dönem ikinci sınav sorularının çekimini gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak birinci sorumuzdan başlıyoruz. Yukarıdaki ayette verilen mesajları açıklayınız. De ki, ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Şu var ki bana ilahınızın sadece tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Ayete baktığımız zaman iki kısımda değerlendirmemiz gerekiyor. Ben yalnızca sizin gibi bir insanım. Bu Hazreti Muhammed'in insani yönünü vurgulayan bir ifadedir. Bizler gibi normal bir insan olduğu ifade edilir. İkinci kısmı ise, yani sadece bir ilah olduğu vahyolunuyor kısmı ise Hazreti Muhammed'i diğer insanlardan ayıran özelliğini ifade etmektedir. Bu özellik de Allah'tan vahiy alması, yani peygamber olmasıdır. Hazreti Muhammed peygamber olduğunda da, peygamber olarak sürdürmüş olduğu yaşamda da normal bizim gibi bir yaşam sürmüştür. Evlenmiş, çocuklar olmuş, hastalanmış, üzülmüş, dertlenmiş, zorluklar yaşamış, kayıplar vermiş, sevinmiş, mutlu olmuş birçok insani özelliği bizzat kendisi yaşamıştır çünkü bizler gibi bir insan. Bizlerden farklı olan yanı ise peygamber olması, yani Allah'tan vahiy alması ve Allah'ın izniyle çeşitli mucizeler gerçekleştirmesidir. İkinci sorumuz, verilen ayeti yorumlayınız. İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır. Burada bahsedilen Resulullah Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Muhammed peygamber olmadan önce de peygamber olduktan sonra da her zaman güzel ahlak sahibi bir insan olmuştur. Yani hayatın her alanıyla insanlara örnek olmuştur. Bu yüzden de ona en güzel örnek anlamına gelen Üsve-i Hasene lakabı verilmiştir. İnsanların da kendisine Hazreti Muhammed'i örnek almaları gerektiği ayette açıkça ifade edilmektedir. Çünkü diyor ki Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır. Yani Hazreti Muhammed'i örnek alın diyor. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki ayette Hazreti Muhammed'in hangi özelliği vurgulanmıştır? Muhammed sizin adamlarınızdan hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın elçisidir ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi bilmektedir. Hazreti Muhammed, Hazreti Adem'le birlikte başlayan peygamberlik halkasının son üyesidir. Yani son peygamberdir. Ayette de açık bir şekilde peygamberlerin sonuncusudur diyor. Hazreti Muhammed'den sonra bir daha peygamber gelmeyecek, Allah bir daha yeni bir din göndermeyecek veya yeni bir vahiy göndermeyecektir.
Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğunu ifade eden lakabı da Hatemül Enbiya'dır. Bu ayetimizin Hazreti Muhammed ile ilgili özelliği bu şekildedir. Geçtik diğer sorumuza. Hazreti Muhammed'in nübüvvetin hangi özelliği vurgulanmıştır? De ki ey insanlar, gerçekten ben göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın hepinize gönderdiği elçisiyim. Burada dikkat edersek hepinize gönderdiği elçisiyim diyor. Bir kısmınıza, belli bir ırka, belli bir millete, belli bir topluluğa, belli bir ülkeye, belli bir zamana değil, hepinize gönderdiği bir elçisiyim diyor. Yani Hazreti Muhammed'in evrenselliği vurgulanmıştır. Bütün insanlığa peygamber olarak görevlendirildiği ifade edilmiştir. Hazreti Muhammed sadece belli bir toplumun, belli bir milletin, belli bir bölgenin, belli bir zamanın peygamberi değildir. Geldiği andan itibaren kıyamete kadar bütün insanlar için gönderilmiş son peygamberdir. Geçtik diğer sorumuza. Bu ayette Hazreti Muhammed'in hangi özelliği ifade edilmektedir? Ve seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Rahmet demek merhamet demektir. Hazreti Muhammed'in burada merhamet sahibi olması vurgulanmıştır. Merhamet demek de şefkat etmek, yardım etmek, acınmak, hoşgörülü olmak, yardımsever olmak, başkalarına sevgiyle yaklaşmak gibi anlamlara gelmektedir. Hazreti Muhammed insanlara karşı cinsiyet ve ırk ayrımı yapmadan her zaman merhametli bir kişi olmaya özen göstermiştir. İnsanları incitecek, kıracak davranışlardan ve sözlerden uzak durmuştur. Diğer sorumuz, verilen ayette Hazreti Muhammed'in hangi görevi ifade edilmiştir? O peygamberleri apaçık delillerle ve kutsal metinlerle gönderdik. İnsanlara indirdiklerimizi kendilerine açıklaman için ve ola ki üzerine düşünürler diye sana da uyarıcı kitabı indirdik. Peygamberlerin dört tane görevi vardır. Tebliğ, tebyin, temsil ve teşri. Tebliğ, peygamberlerin Allah'tan almış olduğu vahiyleri olduğu gibi insanlara iletmeleridir. Temsil, gönderilmiş olduğu vahyi bizzat yaşayarak insanlara göstermeleridir. Teşri, gönderilmiş olan vahiylerde yer almayan hükümler konusunda peygamberlerin hüküm koymasıdır. Tebyin ise Allah'ın göndermiş olduğu vahiyleri içerisinde insanların anlamadığı bir nokta varsa, açıklanmayan bir nokta varsa, ayrıntısı olmayan bir nokta varsa, peygamberlerin o konularda açıklama yapmasıdır.
Yani bu ayetimizde açıklaman için dediğinden dolayı Hazreti Muhammed'in tebyin, açıklama görevi ifade edilmiştir. Kur'an-ı Kerim her konunun ayrıntısına girmez. Her ibadetin ayrıntılı bir şekilde nasıl yapılacağını açıklamaz. Çünkü ayrıntılı bir şekilde her konuya girseydi ve açıklamalarını ayrıntılı bir şekilde vermiş olsaydı bugün altı yüz sayfalık bir kitaptan bahsetmiyorduk. dört bin beş bin sayfalık, belki on binlerce sayfadan oluşan bir kitaptan bahsediyor olurduk. İnsanlar altı yüz sayfalık Kur'an-ı Kerim'i okumuyorken tutup da binlerce, on binlerce sayfadan oluşan Kur'an-ı Kerim'in yüzüne bile bakmazdı. Geçtik diğer sorumuza. Kafirun suresinin gönderiliş amacını kısaca açıklayınız. Mekkeli müşrikler Hazreti Muhammed'e gelip bir sene sen bizim ilahımıza tap, bir sene biz senin ilahına tapalım diye bir teklifte bulunuyorlar. Hazreti Muhammed bu teklife, teklifi tabii ki de hemen reddediyor. Allah da Kafirun suresini göndererek böyle bir şeyin asla ama asla kabul edilemeyeceğini ifade etmiştir. Çünkü bir sene ben sizin ilahlarınıza tapayım, bir sene siz benim ilahlarıma tapın ifadesi tevhid inancıyla bağdaşmaz. İslam yine tevhid inancına dayanmaktadır. Yani tek ilah inancına dayanmaktadır. Bu yüzden İslam dinini Allah Kafirun suresiyle Mekkeli müşriklerin yani kafirlerin bu teklifini kesin bir dille reddetmiştir. Sekizinci sorumuz, din anlayışı nedir? Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette yer alan meseleler ve hükümler haricinde zamanla ve şartlara göre yeni sorunlar ortaya çıkabilir ki çıkmıştır da. Din bilginleri de işte ortaya çıkan bu yeni konulara Kur'an-ı Kerim ve sünnet ışığında hükümler ortaya koymuştur, yorumlar ortaya koymuştur. Din bilginlerinin ortaya koymuş olduğu bu yorumlara, bu hükümlere yani cevaplara biz din anlayışı ismini vermekteyiz. Diğer sorumuz, din ve din anlayışı arasındaki farklar nelerdir? Öncelikli olarak dini bir açıklayalım. Allah'ın peygamberler aracılığıyla insanlara göndermiş olduğu, insanların da kendi özgür iradeleriyle benimsemiş olduğu ilahi kurallar bütünüdür. Din anlayışı da az önce açıkladık. Ortaya çıkan yeni meseleler hakkında veya Kur'an-ı Kerim'de açıklaması verilmeyen, sünnette açıklaması verilmeyen konular hakkında din bilgilerinin yapmış olduğu yorumlardır. Bir kere din tektir, din anlayışı birden farklı olabilir. Çünkü o dini yorumu yapacak kişinin anlayışı, yaşantısı, yaşadığı yer, Arapça bilgisi, o Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti anlama biçimi birbirinden farklı olabilir. Din Allah tarafından gönderilmiş ama din anlayışı insanlar tarafından ortaya konulmuştur. Din evrenseldir. Her yerde herkes için geçerlidir ama din anlayışı sadece o anlayışı benimseyenleri bağlar.
Din değişmezdir. Çünkü Allah tarafından konuluyor. Ama din anlayışı insanlar tarafından ortaya konulduğundan dolayı çağın şartlarına göre değişkenlik gösterebilir. Diğer sorumuz. Din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebebi nelerdir? Bir, insan unsuru. Herkes aynı düşünce yapısına sahip değil. Herkesin anlamı biçimi aynı değil. Bu yüzden de insanlar dinin temel kaynaklarını Kur'an-ı Kerim ve sünneti farklı şekilde anlayabilir. Yaşanılan ortam, yani coğrafya, ülke, millet, bu da farklılaşmaya sebebiyet vermektedir. Sahip olunan kültür. Mesela Arap kültürü biraz daha katıdır. Ama bizim kendi kültürümüze geldiğimiz zaman biraz daha esnektir. Coğrafi şartlar, özellikle giyim kuşam konusunda çok farklılıklara sebebiyet vermektedir. Bir de alınan eğitim. Arapçayı ne kadar iyi biliyor? Kur'an-ı Kerim'in hükümlerine ne kadar hakim? Hazreti Muhammed'in sünnetine ne kadar hakim? Dini konuda hüküm koyabilmek amacıyla öğrenilmesi gereken fıkıh ilmine ne kadar hakim? Bu da alınan eğitimle ilgilidir. Bütün bunlar yorum farklılıklarına sebebiyet vermektedir. İnançla ilgili yani itikadi yorumlar nelerdir? Maturidilik ve Eşarilik. Fıkhi yorumlar hangileridir? Hanefilik, Malikilik, Şafilik ve Hanbelilik de fıkhi yorumlardır. İslam düşüncesinde tasavvuf yorumları üç örnek veriniz. Yesevilik, Kadirilik, Mevlevilik, bunlar verebileceğimiz en güzel ve en basit örnekler. Bunun dışında Nakşibendilik, Alevilik, Bektaşilik gibi örnekler de verebiliriz. Son sorumuz. Fıkıh ilmi hangi konuları ele almaktadır? İbadetlerin yapılırken dikkat edilmesi gereken kurallar, ticarette dikkat edilmesi gereken kurallar, evlilik, boşanma, aile hukuku, miras gibi konular fıkıh ilminin konuları arasında yer almaktadır. yedinci sınıf Din Kültürü ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularımızın cevapları bu şekilde. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu paylaşmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz.